Bugün sizlerle beraber Roblox'ta tek renk çalıç yapıyoruz ve hep de Brookhaven'dayız. Şimdi arkadaşlar Toprak'la beraber kıyafetlerimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben hemen kıyafetleri, benim rengim arkadaşlar kırmızı, Toprak senin kendi rengini söyle.
Abi ben renk seçmeyeceğim valla.
Ya seç abi, tek renk yapalım.
Yok abi.
Ya da ben yeşil yapıyorum arkadaşlar ve
Hayır, ben yeşil yapacağım.
O zaman yap hadi. Ben de
Zaten bende biraz yeşil vardı ama.
Ay yapacaksın. Her şey yeşil olacak. Yani kıyafetlerinde birazcık yeşilli az olabilir yani. Ama yeşil olacak tabii ki de. Arkadaşlar ben şu anda kırmızı kıyafet arıyorum. Aha buldum. Güzel mi abi bu kıyafet?
Ben
Güzel abi, güzel. Şimdi kendime arkadaşlar kırmızı don buluyorum. Abi kırmızı donumu da buldum. Şimdi gidip kuaförden saçımı kırmızı yapacağım. Sen de hemen kıyafetini ayarla. Arkadaşlar çok şanslıyım arkadaşlar. Çünkü motor tabii ki de arkadaşlar kırmızı. Sen de yeşil olduğu için ATV kullanmak zorundasın. Hadi yap kendi karakterini. Bak donuk kalabilir. Hadi. Hadi abicim. Ama arkadaşlar ben şu sırtımdakileri çıkartmam lazım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Yayım çıkmıyor. Bulamıyorum. Hemen gideyim kırmızı yapayım, sen de hadi.
Ya yanında yeşil var ya.
Hayır ben yeşil yapmıyorum ki.
Ne yapayım?
Kırmızı.
Ya.
Neden? Kırmızı yemek var. Hem de bir sürü.
Abi ya.
Neden?
Keşke.
Şimdi arkadaşlar şimdi şu kılıcı çıkarıyorum. Şöyle. Ben kırmızı bir şey bulurum, onu takarım.
Ben senin yayını çıkartayım. Bak Ciddiyim, çıkartacağım.
Dur. Bekle abicim bekle. Nerede? Nerede yay?
Dur bulursam yayını çıkartacağım.
Abi ama ya dur şurada şurada. Bak ben bu bir kere ah bak ben bunu alabilirim. Güzel. Arkadaşlar çok şeyler var oyunda ya.
Cuma kırmızı göz bile var.
Tamam tamam güzel. Şimdi ben bu gözlüğü de çıkartacağım.
O yüzden gözlük kısmına geleyim. Ve gözlüğümü çıkarttım. Evet arkadaşlar, gözlüksüzüm. Arkadaşlar karakterim böyle. Nasıl ama? Efsane değil mi?
Arkadaşlar benim karakterim de efsane.
Ama yeşil yapmadın sen. Sen...
Oğlum benimki efsane işte.
Ay çocuğum yapacağım maalesef.
Oğlum!
Yeşil yap karakterini.
Oğlum kafanı kırarım.
Ya çocuğum yeşil yap karakterini. Bu arada...
Bak videoya gelmem ha.
Tamam özür dilerim. Dur ya şu kulaklığı da çıkarayım değil mi?
Lan ben pikniğe gidiyorum ya. Allah aşkına. Senle mi uğraşacağım?
Ya çocuğum neden pikniğe gidiyor? Gel beraber gideriz hadi. Gel gel. Hazırım ben. Ben hazırım. Motoruma bin. O zaman ben gideyim kendime kırmızı bir ev yapayım. Sen de gel bir tane ev yap. Arkadaşlar istediğim evi yapıp kırmızı yapacağım arkadaşlar rengini.
Kırmızı ev yok maalesef abicim.
Ama rengini yapabilirim.
Aa, doğru. Araba geçiyor bir tane.
Arkadaşlar çok iyi oyun ya.
Yavaş ol, arabalar geçiyor.
Biliyorum. Arkadaşlar bu oyun süper olduğu için bunu da çekelim dedik. Değil mi?
Cuma bir hikaye çekelim mi?
Hikaye arkadaşlar geçen bir tane hikaye çekmiştik. Oradan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar. Videodan çıkıp bu videoya da öteki videoda çabuk like like like. Like'a kafa atın arkadaşlar. O kadar diyorum. Neredesin sen? Gel. Gel abi bak şurada. Toprak neredesin sen? Yukarıda mısın? Arkadaşlar yan yana olduğumuz için ekranlarımıza bakabiliyorum. O da Toprak sen neredesin? Aşağıda mısın? Yukarıda mısın?
Ben 24'ü alıyorum abi direkt.
Hangi evi alıyorsun?
Ben direkt 24'ü alıyorum.
Ha
Şöyle.
geldim abi.
Bak şöyle yap.
Ay tartı bozuk.
Evet.
Tartı bozuk değil.
Kilo. Tartıyı hemen getir. 5 dakika içinde getir.
Ben pikniğe gidiyorum. Lan.
İstersen gel. Arkadaşlar beraber sen de yatabilirsin ha bu evde. Yaptırabilirim. İstersen yaptırayım mı? Şu ev alacağım abi. Büyük büyük. Büyük evleri ben severim. Gel istersen gel. Bu evde ikimiz oturabiliriz ha. Gel misin?
Senin arabanı al.
Gel gel. Gel be.
Artık
Şimdi var mı?
şey ya.
Hadi. Gel gel. Sana bir şey göstereceğim. İnanamazsın. Toprak oyunda bu arada gizli yerlerde var. Bir tane videoda onları da gösterebiliriz. Gel abi benim evimin önüne. Gel. Gel abi senin üstüne tıklayacağım. Üstüne tıklayayım. Dur üstüne tıklıyor. Bekle abi. Şimdi bunu bununla kabul et. Şimdi senle beraber bu evde kalabilirsin. Sen de başka yatakta uyuyabilirsin.
Cuma bu kardeş.
Bak gel de. Gel. Gel bir. Gel abi içeri gireyim. İçeri gel. İçeri gel içeri. Ha. Motor gitmiyor. Neyse gel. Gel bir. Kapı açık açık. Benim kapı açık. Açık açık.
Valla.
Evet. Bak şimdi bir tane koltuğa otur bir. Koltuğa bir otur. Bak. Gördün mü? Arkadaşlar bu çok güzel bir efsane ya.
Bilgisayarla artık oynayabiliyor mu?
Oyun.
Oynayabiliyor mu?
Dene. Dene.
Nerede bilgisayar? Yukarıda mı?
Yukarıda yukarıda yukarıda. Aa arkadaşlar ben kırmızı yapmadım bu evi. Hemen kırmızı yapayım. Yoksa bu evde yaşayamam ben.
<gasps> Cuma beraber uyuyabiliriz.
Evet. Dedim ben.
Lan klavyem bile kırmızı.
Evet çünkü her şeyi kırmızı yaptım. Neredesin?
Aa bilgisayarla da oynayabiliyorum. Oley.
Neredesin? Gel abi gel. Şimdi yemek bulmamız lazım.
Bari Roblox açayım. Şöyle. Heh, açtım.
Toprak ben seni bundan geri alayım be. Geri alayım.
Neyi?
Bunu. Olur mu?
Neyi geri alacaksın oğlum söyle.
Gel dışarı çıkalım gel.
Tamam.
Dışarı çıkıp yemek alalım. Ben çok karnım acıktı.
Ben abi cips yiyebilirim, kola içebilirim. Çok iyi ya.
Ben de istediğim şeyi Cuma şunu benim alerjim var.
Yiyebilirsin çünkü. Diye.
Neleri vardı?
Hemen abi motora bineyim. Şimdi bineyim abi motoruma. Sen markete git, ben de geliyorum.
Market ne?
Market mi neresi?
Şu.
Evet.
Ben bunu 3 gündür ellemiyorum. Kenara falan koymadım. Hep bende aramayın.
Annem ben gideyim. Şöyle.
Pizza da yiyebilirim arkadaşlar. Onun sucukları var. Onu da yiyebilirim.
Cuma bak şimdi. Bak bunu alıyorum ya. Bak.
Biliyorum biliyorum işte. Şimdi arkadaşlar orada alışveriş yapacağız. Tabii biz de böyle işsiz.
Bir milk bile alacağım.
Arkadaşlar.
Cuma sana bir şey göstereyim mi? Cuma sana bir şey göstereyim.
Evet, ne oldu?
Envanterime giriyorum, tamam mı? Buraya burger yazıyorum. Bak burger. Lan! Çıkıyordu.
Bak olmuştur, bak bak. Şimdi arkadaşlar yemek yedikten sonra da videoyu bitiriyorum. Ben sana birkaç gizli yer göstereceğim de. Tamam mı? Tamam mı Toprak?
Tamam. Ya çıkıyordu ya.
Sanırım gitmiş. Arkadaşlar şimdi hemen gideyim hemen.
Kola alacağım.
Tamam ben de gideceğim. Para yanımda değil mi? Para var var. Arkadaşlar para yeşil olduğu için. Aha! Telefon da kırmızı. Para var değil mi?
Uy! Ben bütün şeyleri aldım resmen. Dur kanka. Bir dakika.
Tamam 2 dakika bir Toprak gitti. Hemen geldim arkadaşlar, hemen yemek alayım. Toprak orada arkadaşlar. Para var. Hemen kırmızı şeyleri hemen alacağız. Kırmızı şey bu.
Hayır abi, bunu envanterden hemen atalım. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı, o yüzden cips aldık. Cips. Sonra kırmızı arkadaşlar şu Coca-Cola. Onu da aldık. Sonra da elma arkadaşlar, elma. Elma da aldık. Bir tane de pizza. Parçası alalım abi. Abicim al şu parayı. Koyalım. Arkadaşlar şimdi bu yemekleri yiyeyim. Ama arkadaşlar bu video Toprak bu video bitiyor. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir şey yapmadan olmaz abi. Ben onu da yapacağım. Arkadaşlar bu Ramazan bitti. Şükürler olsun. Lan ne yapıyor? <laughs> Bekle. Like, abone ol. Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.